Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen dersimizde biz müminana tavırlar, bir müminin tavırlarını işledik. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de mümin bir iş yaparken, bir hayır yaparken o hep şey der: İnnama nut'imukum livecihillah la nuridu minkum ve la şekura. Biz bu size ne yardım ettikse, size ne yedirdiysek, doyurduysak, bu sadece Allah rızası içindir. Biz sizden bir mukafat, bunun bir karşılığını beklemiyoruz. Hatta teşekkür gelmesini dahi beklemiyoruz. Bunu biz geçen bir dersimizde işledik. O, o ayette beyan edilen müminin tavırıydı. Mümin nasıl dünyada yaşar ve onun bakış tarzı nedir, onun tavırları, onun ahlak nedir? Ama Kur'an-ı Kerim bununla beraber işte kafir beyninden de bahsediyor, kafir düşüncesinden de bahsediyor. Nitekim aynı konuyu Yasin suresi kırk sekizinci ayet-i kerimesinde geçer. Allah Teala şöyle buyuruyor: ve izâ kîle lehum anfiku mimma razakakumullah. Onlara Allah'ın size verdiğinden harcayın denildiğinde kâlellezîne kaferu lillezîne âmenû. Kafirler müminlere şöyle cevap verirler. An nut'imu men lav yeşâullahu at'ama. Allah eğer isteseydi onları doyururdu diyor. Onlara yemek verirdi diyor. An nut'imu, biz mi onlara Allah'ın doyurmadıklarını biz mi doyuracağız? Biz mi onlara yemek vereceğiz? Biz mi onlara yardım edeceğiz? İn antum illa fi dalalin mubin. Ey müminler, siz işte apaçık bir sapıklık içindesiniz. Bunu kafirler böyle cevap verirler ve derler ki efendim bu e, sizin bizden bize tavsiye ettiğiniz e, veya yaptığınız bu aslında e, ilahi e, fiile, Allah'ın yaptıklarına, ilahi sünnete aykırıdır. Çünkü Allah kendisi onlara açı bırakmış. Bugünlerde de bunu diyen çok kişi oluyor. Efendim Allah kendisi açı bıraktıysa ben mi doyuracağım falan diye böyle diyen bazı bedbahtlar olabilir ama müminin tavırı böyle değildir. Mümin e, İnsan suresindeki o ayette bahsedildiği gibi e, hep düşünür. Aslında bu insanlar bunu anlamıyorlar. Allah-u Teala insan oğlu farklı makamlarda ve farklı e, e, tabakalarda bulunmak suretiyle hep iyilik işlesin diye böyle farklı tabakaları yarattı. Mesela bakın, şimdi Fakir bir insan, onun sevap kazanacağı bazı yollar var ama zengin olan ondan hepten mahrumdur. Mesela fakir sabır edebiliyor. O kanaatkar olabiliyor. O kendi durumundan dolayı e, tevazu sahibidir. E, ki Mesih-i Maud diyor ki insanı cehenneme götüren ilk şey kibir oldu. Şimdi zenginlerde eğer onlar müminana, mümin düşüncesine sahip değillerse zenginlerde de kibir bulunur. Eğer onlar dünya düşkün insanlar ise, Allah'la bağ yoksa, e, hiç kafir ise veya insan kafir ise veya mümin göründüğü halde, Müslüman göründüğü halde kafirler gibi düşünceyi besliyorsa onlar içinde bir kibir var ve Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın bir uyarı var. Diyor ki zengin insanın Allah'ın saltanatına veya Allah'ın huzuruna girmesi, varması bir devenin iğne deliğinden geçebileceği kadar imkansızdır. Yani o kadar zordur. Niye? Çünkü onlar içinde bir kibir var. Bazı, bazı kimseler kendi zenginliklerinden dolayı kendilerini ilah yerine koyarlar. Ve onlar fakir olan insanın kazanabileceği her sevaptan mahrum kalıyorlar. Şimdi Allah-u Teala bizim aramızda alt üst tabakalar, yani biz öyle tabi diyoruz. Allah indinde alt üst diye bir tabaka yok ama bizim aramızda alt üst tabakalar var. Ee, zengin olan var, fakir olan var, alim olan var, cahil olan var. Ama bu bütün tabakaların e, toplumdaki bu, bu katmanların bir tek gayesi var. Allah-u Teala bunun, bunları yarattı. Bunun bir tek gayesi var ki her tabaka, her katman kendi durumunda bulunarak ahiret için hazırlansın. Çünkü bu hayat sadece dünya ile sınırlı değildir. Yani bu kafir olan beyin öyle düşünüyor. Diyor ki hep bu dünyadır. Tamam mı? Allah-u Teala böyle insanlar için diyor ki Allah dalla sayuhum fil hayatı dünya ve yasabuna annahum yusinuna suna. Onların bütün çabaları bu dünyada boşa gittiler ve onlara biz çok iyi işler yapıyoruz diye düşün, düşünüyorlar. Öyle buyuruyor Allah Teala. Şimdi Allah-u Teala aslında biz bu dünyada çalışalım. Hangi tabakaya mensup olursa olalım, ister zengin olalım, ister fakir olalım, ister alim, ister cahil, ister güçlü, ister güçsüz, ister hakim, ister mahkum, kim olursa ne olursa olalım, biz Allah'ın emirlerine uygun hareket ederek ahiretimizi, çünkü asıl hayat orada, onu biz bir şekilde orada kendimizi kurtaralım. Onun için bu tabakalar vardır. Ama kafirler bunu bu şekilde anlayamadıkları için, onlar sadece dünyayı her şey zannettikleri için Sadece dünya için çalışıyorlar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya mazarul ahire, bu dünya ahiretin e, tarlasıdır. Yani burada ne ekersen onu orada biçeceksin. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki man kana fi hazihi ama fehuve fil ahireti ama, kim burada kör ise ahirette de kör kaldırılacak. Yani burada sen eğer nurlu amellerle gitmezsen orada da körsün. Yoksa burada kör olan insanın, maddi kör olan insanın orada da kör olmanın bir manasız, bu, bu manası yok. Bu, bu büyük haksızlıktır. Hem insan burada kör hem ahirette de kör. Bunun bir tek manası efendim, kim burada amelleriyle e, nurunu yanına götürmüyorsa o ahirette de e, o nursuz kalacak. Çünkü burada basiretsizdir, burada o nursuzdur, burada onun Allah'a yakınlık ona nasip olmadı. Şimdi bu tabakaların tabii başka bir gayesi de hepimizin bilindiği gibi eğer herkes aynı tabakadan olsaydı, aynı katmana mensup olsaydı, dünyada birçok kişi, hiçbir iş yürümezdi. Herkes zengin olsaydı kimse işi yap, iş yapmazdı. Herkes efendim iş veren olsaydı iş yürümezdi. Çünkü iş veren varsa onun işinin yürümesi için işçi gerekiyor. Ve eğer herkes aynı tabakadan olsaydı bu bizim insan kaynakların sağlanması, sağlanması gibi, gibi bir şey var ekonomide. O hiç kalmazdı. Şimdi biz bakıyoruz bugünlerde bütün dünyada bu şu anda özellikle böyle bir e, sorun var. Şimdi Avrupa çok zengin. Burada zenginlik var ama onlar efendim usta usta bulamıyorlar. Onlar e, uzman kişiler bulamıyorlar. Bundan dolayı milyonlarca Almanya'da bile mesela milyonlarca e, açlık var. E, milyon e, açığı var. Şimdi, bu ustaları bulma konusunda onlar diyorlar efendim biz tesisatçı yok, tam marangoz yok, tam tır şoförü yok. Ben kendim e, gördüm e, yollarda giderken, araba sürerken tırların arkasında hep şey yazıyordu. Biz seni arıyoruz. Yani şoförü arıyoruz biz. Şoför bulunamıyor. E, tır şoförü. Ve bu, eğer e, herkes aynı katmandan olsa ve kafirlerin dediği gibi ya Allah eğer doyurmadıysa biz niye doyuralım falan falan diye bir düşünce doğru olsaydı bunu ve onların istediği gibi veya o iddia ettikleri gibi herkesin eşit olması gerekiyor, o gerekiyor, gerekli olsaydı dünyada işler yürümezdi. Ama bu dünyanın işinin yürümesi için bu katmanların olması gerekiyordu. Nitekim Allah-u Teala bu şekilde farklı tabakalardaki farklı insanlar yarattı, farklı yeteneklerle yarattı. Birbirine bir şekilde yardım ederek Allah'ın rızasını elde etsinler ve ahiretlerini kurtarsınlar ve bu dünya dünya mazraul ahir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, bu dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersiniz orada biçeceksiniz. Onun için bu her tabakadaki insanlar, mümin ister zengin olsun, ister fakir olsun, ister alim, ister cahil, ister yetenekli, ister yeteneksiz, kim olursa olsun, herkes kendi alanında Allah rızası için çalışmak zorundadır ve bu şekilde o Allahu Teala'nın hoşnutluğunu elde edecektir. Allah indinde herkes e, e, bu manada eşittir ve herkese iyilik yapmanın eşit fırsatlar tanınmıştır. Allah-u Teala herkese iyilik yapmanın eşit fırsatlar tanımıştır. Zenginlere de fırsat var ama zengine verilen fırsatların bir kısmı fakirde yok. Fakirlerin e, e, bulunduğu ortamda onların elde bulunan fırsatlar zenginin elinde yok. E, mesela demin bahsettim ki fakir mesela sabır edebilir, kanaat edebilir. Onlar şimdi bu öyle güzel vasıflar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki şey vardır ki sadece bir mümine bu mahsustur. Ona verilmiştir. Hiç kimse de yok. Nasıl, nedir o? Efendim ona bir nimet verilir, şükür eder. Ve böylece Allahu Teala'nın hoşnutluğunu kazanır. Ama onun elinde bir şey alınır, sabır eder. Ve böylece Allahu Teala'nın hoşnutluğunu kazanır. Ve böyle bu tür bu şeyler mesela bu, bunu fakirler bunu daha çok yaşayabiliyor ama zengin bundan genelde mahrumdur. Allah-u Teala bize biz hangi durumda olursak olalım kendi rızasına uygun hayatı geçirmeyi, yaşamayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.